Bir para çekeyim, bir şeye ihtiyacın var mı?
Hizmetinizde Kooperatif Market, güvenli tüket, Kooperatif Market.
Birinci mağazamızın açılışı için buraya geldiniz. Bizlere şeref verdiniz. Hepinize hoş geldin diyorum. Sayın Valimizin talebiyle beraber bu bölgede bugün çok kısa sürede beş on tane mağaza açmış olacağız. Bugün itibariyle yetmiş dört vilayette üç yüz seksen bir ilde olacağız. Fiyatların yukarı çıkmasında biz bir denge unsuru olduk. Ben şunu iddia ediyorum. Eğer Tarım Kredi Kooperatif Marketler olmasaydı bu fiyatlar daha da yukarıda olabilirdi. Biz bir denge unsuru olduk. Bu vesileyle birinci mağazamızın Mardin'e ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bütün vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Ülkemizin köklü geçmişe sahip önemli kuruluşlarından tarımın ülkemiz için stratejik öneme sahip tarım sektörümüzün öncülüğünü yapan güzide kuruluşumuzun birinci marketini açmak üzere bugün burada toplanmış bulunmaktayız.
Ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbel alemin. Rezzak olan bütün canlıların rızkını veren yüce Rabbimiz, elimizi açtık. Senden şu mübarek günün arefesinde istiyoruz ve diliyoruz ya Rabbi, ellerimizi boş çevirme.
Hayırlı uğurlu olsun Mardin'imize.
Tam kalite hep hizmetinizde.
Türkiye dünyada bal üreticisi ikinci ülke Çin'den sonra.